Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, sonunda beklediğimiz avantaj dükkanı gelmişti. Diğer set de belli oldu arkadaşlar. Onu da beraber inceleyeceğiz ve bu videoda lütuf jetonu, yani kullanacağımız eskiden zaman jetonuydu. Burada lütuf jetonu nasıl hızlı kasabilirsiniz onun taktiğini göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle bir hemen bir yeni etkinliğe gelmeden önce bir avantaj dükkanına bakalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir önceki videomuzda da arkadaşlar başarım görevini paylaşmıştım. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şuraya tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi yeni gelecek olan güneşli tatil seti gözüküyor. Bu da yeni gelecek. Bunu da alacağız. Tabi bu niye gelmedi? Daha önceden biliyorsunuz deve seti gelmişti. Sonradan diğer 7. yıl dönüm seti gelmişti. Şimdi bu set geldi. Sonrasında da bu gelecek. Yani birkaç güne mi diyeyim artık veyahut da birkaç haftaya da o da eklenir oyun içine. Şimdi önemli olan bizim için ne artık? Lütuf jetonu. Çünkü kasacağız. Ya avantaj jetonuna çevireceğiz veyahut da burada setin değeri karşılığında seti alacağız. Şimdi burada yeni bir etkinliğimiz geldi değil mi? Burada ilerliyorsunuz. Burada toplamda 700 tane lütuf jetonu var. Oyun içine zaten maç attıkça da sandıklarda her yerden lütuf jetonu çıkıyor arkadaşlar. Birincisi bu. Bir diğeri burada günlük görevlerimiz var değil mi? Buradaki görevlerde bak şunlar günlük, şunlar değişebilir. Bunları nasıl hızlı yapabilirsiniz ondan bahsedeceğim size arkadaşlar. Çok güzel bir hani taktik var. Bilmiyorum, benim bayağı bir işime yaradı. Hemen hızlıca halledebildim. Bugün bunlara bakacağız. Şunların hepsini bir alalım abi. Toplamda 3000 mi ne aldım? Aynen. Aa, 3000'e 2800 almışım. Burayı komple bitirdik. Hepsini alalım abi. Gördüğünüz gibi hop 3 tane de lütuf geldi. Tren durağı diğerini açtık mı? Latin Amerika istasyonu. Al. Burayı da açtık. Okey. Bir sonraki durak daha açılmadı. Bir sonraki durak için ne kadar lazım? 200 daha lazım. Onu da maç içinden açabiliriz. Şimdi toplamda ne oldu abi bizim? Şöyle bakarsak avantaj jetonumuz, avantaj jetonu diyorum. Lütuf jetonumuz 338 oldu. Burada niye bu hala şey gözüküyor? Burada ha, tren durağı. Tamam, bunu aldık abi. Aa dur, şu da varmış. Alalım. Arka plan olarak ayarla. Arkayı değiştirdik. Tamam. Bunları da hallettik abi. Şimdi burayı hallettikten sonra geliyoruz. Bu görevleri nasıl hızlı kasabilirsiniz? Bak oradaki hani zor olanlardan bahsedeceğim. İnanın gerçekten basit kasılıyor. Şurada 5 kişiyi öldür Buharkent'te. Ne bileyim Titan ol falan filan. Arkadaşlar burada ya, bunu hani hızlı bir şekilde yapmanın taktiklerinden bir tanesi klasik rütbesiz girmek. Bakın şimdi bir maça girelim. Hemen o olayı anlatacağım. İnanılmaz işinize yarayacak. Şöyle bir maçı bulursa tabii hızlıca.
45 saniye gibi bir şey vardı. Bu arada seti beğendiniz mi? Ya benim hoşuma gitti. Şahsen hani bir önceki avantaj dükkanının ilk iki setinden bu set daha güzel bence. Yani bayağı iyi olmuş. Buna keşke bir de çanta gelseydi. Hani bu tarzda biraz böyle Adidas setlerini anımsatıyor gibi böyle bir sportif değişik bir set. Gayet hoş. Veya da ayakkabısı da ayrı olsaymış. Araç gelecek mi diye soranlarınız olmuş arkadaşlar. Araç şu an belli değil gelip gelmeyeceği. Şu an maçı bir dakika bir durdurayım, öyle bulsun arkadaşlar. Evet, maçı buldu arkadaşlar. Şimdi haritaya bir bakıyoruz abi. Tamam mı? Burası mı? Tamam. Biz ne yapacağız? Buraya gitmeyeceğiz tabii ki. Bizim burada yapacağımız olay bize en yakın şuradan olabilir. Buradan alıp şöyle, şuradan da şöyle. Aynen. Pochinki'ye ineceğiz arkadaşlar. Pochinki garajdan merkeze gideceğiz. Normalde atlama kısımlarından böyle ortadan geçtiğinde fark etmiyor. Direkt atlayıp gidebilirsiniz. Ama böyle şeylerde biraz uzağa gitmeniz sizin için daha mantıklı olacak. Hem bot gelme olayı yükseliyor, hem de yani küçücük bir yerde birkaç görevi halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi uçağımız gidiyor abi. Şimdi şuradaki garaj yok artık biliyorsunuz. Şuradan garanti genelde garajda Pochinki tarafında araç oluyor. Hemen onu halledip oraya doğru uçacağız. Tabii hızlı basmamız lazım. Hiç loot mut yapmadan. Aslında şuradan da gidebilirim şöyle. Daha mantıklı. Orası daha mantıklıymış aynen. Hemen atlıyoruz. Hızlı bir şekilde gidiyoruz abi. Ya çok basit. Bir de rütbesiz girmeniz daha mantıklı. Hani rütbe kasıyorsanız sıkıntı yaşamayın diye. Çünkü burada öldünüz mü bir şeyi yok. Zaten rütbenizi çoğunuz kasmışsınızdır. Daha sezon gelene kadar uğraşmazsınız yani. Tabi bunu hemen bugün yapın abi. Çünkü yarın değişebilir görevler. Belki aynısı da gelebilir ama değişebilir de mücadele görevleri duruma göre.
Şunu alalım, ne olmaz. Aracımıza bindik abi. Basıyoruz. İstikamet burası. Buharkent. Bu arada Buharkent diye bir ilçe de var normalde Türkiye'de. Ekstradan reklam oldu ilçenin. Oo, burada işte tren yolu varmış. Altından geçeriz, tamam. Sanki bir an şeydeymiş gibi geldi. Tren yolu biraz sıkıntı oluyor ya. Üstünden falan geçerken arabalar takılabiliyor duruma göre. Abi gidiyoruz. Göstereceğim taktik değil. Hani kill kasma olayı da çok basit. Yani adamlar önünüze geliyor direkt. İsterseniz orada bekleyebilirsiniz. Size kalmış yani. Hiçbir şey olmaz. Hemen gidiyoruz. Daha tren bile kalkmamış. Bu da iyiye işaret. Niye? Adam yok. Bir ben varım gördüğünüz gibi. Oo, şunu bulduğumuz da iyi oldu. Oha, bunu da bulduk. Bak. Bak abi, aynı anda kaç tane görev yapacağız. Ya ben görevleri bitirdim. Sizin için söylüyorum. Hemen geliyorsunuz abi. Aç diyorsunuz. Burası biraz uzun sürüyor çünkü. Hala bir kişiyiz. Ölüp de gelenler olabilir buraya. Önemli olan buradan çıkışınız arkadaşlar. Tamamdır. Buraya çıktıktan sonra olay bitmiştir. Bak şimdi. Zaten hani zor kısımları burada. Bak bir kişi geldi hemen. Çok iyi. Şu an biz kendimizi garantiye aldık abi. Hepsini açalım. Şurada ne geldi? Oh, dev şırıngamızı da aldık arkadaşlar. Bakın abi.
Şimdi burada bir tane de lütuf alalım. Mesela şunu kullanıyorsunuz abi, değil mi? Burada sana ne diyor ki bir tane güç tüpü kullan normalde orada görevlerde arkadaşlar. Bunu içeride yapabilirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde biraz gazınızı azaltın abi. Tamamdır. Burada hemen tüpe basıyorsunuz. Hop, görevin biri tamam. Şimdi buradan baktığınızda arkadaşlar sizin mermileriniz bu arada aşağı gitmiyor. Adamlar da sizi anladığım kadarıyla vuramıyor arkadaşlar. Yalnız sizin elinizde herhangi bir bomba falan varsa onlar aşağı düşüyor. Şimdi baktınız adam göremiyor musunuz abi? Normalde çok insanın olduğu atladığı yere gelirseniz yine buraya çıkın ve buraya adamlar takır takır buradan çıkıyor ve vuruyorsunuz. Bir diğer olay, hemen şundan bahsedeceğim. Buradan atladığınızda direkt ip kullanmayın çünkü tren olayını da halledeceğiz. Burada süzülün abi, tamam mı? Süzülebildiğiniz kadar şu köşeye süzülün. Tamamdır. Şimdi kendinizi garantiye alıyorsunuz, tamam mı? Birincisi bu. Aldınız. Bak şimdi. Kimse var mı? Yok. Burada hemen treni çağırın. Yalnız bu sandığı açmayın. Niye gelenler olabilir? Orada ölebilirsiniz. Onu açmıyorsunuz abi. Şurada bekleyin. Trenin gelmesini bekleyin. Tren geldikten sonra trenin içine girin. Hiç diğer tarafla uğraşmayın. Buradan hem bu buhar şey parası alıyorsunuz. Buhar parası çünkü işinize yarayacak. Bak şimdi. Burada bekleyin abi. Kimse hani adam şeyi bekliyor. Burada loot düştü ya. Adam bakalım loot'u lootlayacak mı? Hani o düşen şeyi. Ona bakıyor arkadaşlar. Bak şimdi olaya bak. Ne kadar süremiz kaldı? Trenin kalkmasına süre şurada mı gözüküyordu? 20 saniyesi var. Bak şimdi. Evet. Abi çok basit yani.
Squad behind me built to last. Quick commands, they know the plan. Watch me rotate, understand. Red zones dropping, keep it tight.
İsterseniz bekleyip adam da vurabilirsiniz ama şu anki basit olayı anlatıyorum ben. 5 tane adam vurabilirsiniz normalde. O yukarıda bekleyip veyahut da aşağı denebilirsiniz. Baktınız kimse gelmedi. Veyahut da herkesin atladığı yere atlayıp dediğim gibi mesela şuradan geçti ya. Buraya atlayıp direkt asansöre geçmeniz lazım. Hızlıca. O zaman daha çok adam vurursunuz. Şimdi bak buraya geldik. Hemen bir sonraki durağa geçişimizi yapacağız. Tren gelmek üzere diyor. 17 saniyesi kaldı. Tabii şuraya da her geldiğinizde bir atlayın bakın abi. Sürekli buradan çünkü gördüğünüz gibi buhar parası veriyor. Durağa geldik mi? Geldik. Hemen şuraya atlıyorsunuz. Hızlıca. Bu da görev. Bundan bir tane alışveriş yapmanız gerekiyor. İçecek aldık. Teşekkürler. Tamamdır. İçeceğimizi aldıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız tabii? Bir de hemen şırıngayı yukarıdan aldığımız için hızlı bir şekilde dev doluyoruz. Yani aynı anda bayağı bir olayı halletmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Maçta 30 dakika kalma olayı var. Maçın sonuna kadar kalabilirsiniz. Diğer adamları da vurabilirsiniz. Bu şekilde hızlı yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.